Kardeşim kadar sürpriz bekliyor.
Sürpriz mi bekliyor kurbağa?
Hı hı.
Acaba ne sürprizimiz var bu kez? Kuzey karnını doyurdu, yemeğini yedi. Şimdi ona sürpriz yapma zamanı. İster misin?
Hı hı.
Kurbağa, sen de ister misin?
Evet.
Aa, o da istiyormuş. Kapatın gözlerinizi o zaman.
O kapattı, ben de kapattım. Dedi.
İkiniz de kapattınız. Ta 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 ta. Beğendiniz mi?
Vay!
Wow.
Kızı.
Kırmızı renk, evet.
Hehe,
Kuzey o çikolatayı çok seviyor kurbağa. Sen de sevecek misin acaba?
Evet. Bir şey yok.
Ona yok mu? Kuzey sana da verir, merak etme.
Hı hı. Hı hı. Bir.
Paylaşmak güzeldir değil mi Kuzey?
Hı hı.
Aferin oğluma. Öpücük at bana bir tane. Böyle güzel at. Kurbağa da atıyor. Teşekkür ederim ikinize de. Hadi afiyet olsun.
Şey.
Görüşürüz.